Merhaba arkadaşlar, hareket problemlerine devam ediyoruz. Bu videomuzda göreceğimiz sorularda birbirine doğru yaklaşan hareketlileri veya aynı yönde giden hareketlilerin durumlarını inceleyeceğiz. Öncelikle bu iki durumda ne oluyor onu inceleyelim. V bir ve V iki hızlı iki hareketli birbirine doğru yaklaşıyorsa bu durumda x eşittir v çarpı t formülümüzde hızları topluyoruz arkadaşlar. Bunun sebebi ise bu iki araç tam yan yana geldikleri zaman atıyorum V bir hızlı aracın içindeki kişi V iki hızlı aracı sanki ikisinin hızları toplamı şeklinde bir hıza sahipmiş gibi görür. Buradan şu yorumu da yapabiliriz. Bunun hızı otuz kilometre saat, bunun da hızı yirmi kilometre bölü saat ise birbirlerine yaklaşma hızı, yani şu aralarındaki yolu, mesafeyi alma hızları tek bir aracın elli kilometre saat hızla bu yolu almasına eşdeğerdir arkadaşlar. Dolayısıyla böyle bir durumda x eşittir v çarpı t formülünde bu iki aracın hızını topluyoruz. Şimdi bununla ilgili on birinci örneğimize bakalım. A ve B noktalarındaki araçlar zıt yönde aynı anda hareket ediyorlar ve C noktasında karşılaşıyorlarmış. A'dan hareket eden araç bu karşılaşmadan dört saat sonra B noktasına vardığında B'den hareket eden aracın A noktasına varmasına kaç kilometre kalır diyor. Arkadaşlar öncelikle şu cümleden başlayalım. Bakın A'dan hareket eden araç karşılaşmadan sonra, yani C noktasından sonra B'ye varması dört saat sürüyormuş. E bu eleman saatte yetmiş kilometre hızla gidiyorsa şu C B yolunu nasıl bulabiliriz? B C eşittir hız çarpı geçen zaman. Yani burası iki yüz seksen kilometreymiş B C arası. Artı bunlar C noktasında karşılaşıyorsa o zaman bunlar aynı anda C noktasına geliyor demektir. Yani B noktasındaki aracın şu yolu alma süresiyle A noktasındaki aracın şu yolu alma süresi aynıdır. Peki B noktasındaki araç C'ye kaç saatte gelir? iki yüz sekseni kırka böleriz değil mi? X eşittir V çarpı T formülünden. iki yüz seksen bölü kırktan yedi saatte alıyormuş. O zaman A noktasındaki araç da C'ye yedi saatte varacaktır. Dolayısıyla burada yedi çarpı yetmişten dört yüz doksan kilometre diyebilirsiniz. Ama ben şu formülü kullanmak için şöyle yapacağım arkadaşlar. C noktasına kadar ikisini de birlikte düşünürsek bu yolun tamamı alınmış oluyor değil mi? A noktasındaki bu kısmı alıyor. B noktasındaki bu kısmı alıyor. Dolayısıyla x eşittir V çarpı T diyeceğiz ama V burada bakın iki aracı da işleme dahil ettiğim için ve bunlar birbirine yaklaştığı için bu hızların toplamı olacaktır. Yani yetmiş artı kırk yüz on olacaktır. Kaç saatte alıyorlarmış? yedi saatte. Buradan x eşittir yedi yüz yetmiş kilometre gelecek. Yani bu yolun tamamı yedi yüz yetmiş. Burası iki yüz seksen ise o zaman buraya ne kalacaktır? dört yüz doksan kilometre kalacaktır. Peki bana neyi soruyordu arkadaşlar? A'dan hareket eden araç B noktasına vardığında B'den hareket eden aracın A noktasına varmasına kaç kilometre kalır? A'daki araç C'den sonra dört saatte alıyordu burayı değil mi? O zaman bu da dört saat sürecektir. Peki kırk kilometre saat hıza sahip olan araç dört saatte kaç kilometre alır? kırk çarpı dörtten yüz altmış kilometre yol alacaktır. Toplam yol burada dört yüz doksandı. dört yüz doksandan yüz altmışı çıkarırız. üç yüz otuz kilometre mesafe kalmış demektir arkadaşlar A'ya varmasına. İkinci durum ise araçların aynı yönde hareket etmeleridir. Tabi burada arkadaki araç daha hızlı olacak ki bir anlamı olsun. Bu buna yetişecek. Yetiştiği noktaya göre hesaplama yapacağız. Araçlar aynı yönde hareket ediyorsa burada da x eşittir v çarpı t formülünde hızları çıkaracağız arkadaşlar. Orada v yerine v bir eksi v iki yazacağız. Bakın burada yazdık, belirttik. Sebebi ise şu. Diyelim ki bu araç otuz kilometre hızla gidiyor. Bu da altmış kilometre hızla gidiyor. Bu bir saat sonra otuz kilometre yol alacak. Bu bir saat sonra altmış kilometre yol alacak. Dolayısıyla otuz kilometre ona yaklaşmış olacaktır. O yüzden burada hızları çıkarıyoruz arkadaşlar. Hemen bununla ilgili örneğimize bakalım. Aralarında yüz otuz beş kilometre olan, demek ki şu arası yüz otuz beş kilometre, araçlar aynı yöne hareket ediyorlar. B'deki araç hareket ettikten üç saat sonra A'daki araç harekete başlıyor. Şimdi aynı anda harekete başlamıyorlar arkadaşlar. B'deki araç üç saat gidiyor. Ondan sonra A'daki araç harekete başlıyor ve C noktasında diğer araca yetişiyormuş A'daki. Buna göre B C kaç kilometredir diyor. Arkadaşlar şimdi burada kalkıp da yüz otuz beş eşittir altmış beş eksi otuz beş çarpı T derseniz yanlış yaparsınız. Neden? Çünkü aralarındaki mesafe yüz otuz beş kilometre iken aynı anda hareket etmiyorlar. Bu formülleri kullanabilmeniz için araçların aynı anda hareket etmeleri gerekir. O zaman ne yapacağım? Önce bu üç saat yolunu bir alsın. üç çarpı otuz beşten yüz beş kilometre yol alacaktır değil mi? Peki yüz otuz beşte aralarında vardı zaten. Toplam aradaki mesafe ne kadar oldu şimdi? iki yüz kırk kilometre. Yolumuz bu olacak arkadaşlar. Tam bu anda bu yüz beş kilometre yol aldıktan sonra A'daki de harekete başlıyor. Şimdi hızımızı nasıl yazacağız? Aynı yöne hareket ettikleri için birbirinden çıkaracağız. altmış beş eksi otuz beş otuzdur. Çarpı T diyoruz. Buradan T eşittir sekiz saat olarak bulunacaktır arkadaşlar. Demek ki sekiz saat sonra C noktasında A'daki araç B'yi yakalıyor. Bana neyi soruyor? B C kaç kilometredir diyor. Bizim burada bulduğumuz sekiz saat B noktasındaki araç yüz beş kilometre gittikten sonra başlayan süredir arkadaşlar. Dolayısıyla B C arasını hesaplarken öncelikle yüz beşi yazıyoruz. Yani bir üç saat geçti, yüz beş kilometre aldı. Ondan sonra sekiz saat daha gidiyor. A'daki araç C'de bunu yakalıyor. O zaman sekiz çarpı hızı neydi? otuz beş diyoruz. Buradan yüz beş artı sekiz ile otuz beşi çarptığımız zaman kırk dört elde iki yüz seksen yapacaktır. iki yüz seksen ile yüz beşi de toplarsak üç yüz seksen beş kilometre olarak B C arası bulunmuş olacaktır. on üçüncü örnekte aralarında dört yüz metre olan ve zıt yönde yürüyen Ali ile Can'ın hızları sırasıyla altmış ve kırk metre bölü dakikadır. Ali ve Can birbirleriyle karşılaştıktan sonra aralarındaki mesafe yüz metre olunca Ali geri dönerek yürüme hızından beş metre bölü dakika daha fazla hızla koşarak Can'ın yanına gidiyor. İkinci kez yan yana geldiklerinde başlangıçtan itibaren kaç dakika geçmiştir diyor. Öncelikle ilk karşılaşma anına kadar ne kadar zaman geçiyor onu hesaplayalım. Aralarındaki mesafe dört yüz metre. Aldıkları yol ikisinin beraber dört yüz metreymiş. O zaman formülümüzde dört yüz eşittir diyoruz. Hızları ne yapacağım? Toplayacağım birbirlerine doğru geldikleri için. altmış artı kırk yüz yaptı çarpı t. Buradan t eşittir dört dakika geliyor arkadaşlar. Demek ki ilk karşılaşmaları dört dakika sonra oluyor. Ali daha hızlı olduğu için tabi haliyle B'ye biraz daha yakın noktada karşılaşacaklardır değil mi? Atıyorum burada karşılaştılar. Arkadaşlar aralarındaki mesafe yüz metre olduktan sonra yani Ali şuraya geldi, Can da buraya geldi. Bu arası yüz metre oldu. Ali ters yöne dönüyor gidiş yönüne göre. Can da zaten bu yönde gidiyordu. Artık bu dakikadan sonra ne oldu? Aynı yöne doğru gitmeye başladılar. Ve aralarındaki yol ne? yüz metre. O halde şöyle diyoruz. yüz eşittir. Ali'nin normalde hızı neydi? altmış metre bölü dakikaydı ama hızını beş metre bölü dakika daha arttırıyormuş. O zaman bu andan itibaren altmış beş metre bölü dakika hızla gidiyor. Can'ın hızı zaten değişmiyor. kırk metre bölü dakika. Ve aynı yöne gittikleri için hızı ne yapacağım? altmış beş eksi kırktan yirmi beş deyip çıkaracağız arkadaşlar. Çarpı t diyorum. Buradan t eşittir dört dakika geliyor yine. Ve ikinci karşılaşmada dört dakika sonra oluyormuş. Bu durumda arkadaşlar toplamda başlangıçtan itibaren kaç dakika geçmiş? sekiz dakika. Şöyle birimini de yazalım. on dördüncü örnekte A ve B noktalarında bulunan iki araç sırasıyla yetmiş ve elli kilometre saat hızla birbirlerine doğru hareket ederlerse üç saat sonra karşılaşıyorlarmış. Bu iki araç aynı anda ve aynı yönde hareket ederlerse A'daki araç B'deki araca kaç saat sonra yetişir diyor. Zıt yönde hareket etmeleri durumunda üç saat sonra karşılaşıyorlarmış arkadaşlar. Hızları ne yapacağım? Toplayacağım. Aralarındaki mesafe yani A B'ye x diyelim. Bu durumda x eşittir yetmiş artı elli yüz yirmi çarpı zamanımız üç. Buradan x eşittir üç yüz altmış kilometre bulunuyor. Demek ki arkadaşlar A B arası üç yüz altmış kilometre. Şimdi ikinci durumda bu iki araç aynı yönde hareket ediyorlar. Yani V iki bu tarafa doğru gidiyor. A'daki araç B'deki araca kaç saat sonra yetişir diyor. Aralarındaki yolu bulduk arkadaşlar. üç yüz altmış kilometre. Aynı anda başladıkları için bu yolu baz alacağız. Dolayısıyla üç yüz altmış eşittir. Bu sefer hızlarını ne yapacağım? Çıkaracağım değil mi? yetmiş eksi elli yirmi çarpı T diyoruz. Buradan T eşittir on sekiz saat olarak bulunacaktır arkadaşlar. B'deki araca yetişme süresi. on beşinci örnekte A ve B noktalarında bulunan iki araç birbirlerine doğru aynı anda hareket ediyor ve yolun tam ortasına kırk kilometre mesafedeki bir noktada karşılaşıyorlar. Buna göre B'den hareket eden araç karşılaştıktan kaç saat sonra A'ya varır diyor. Arkadaşlar bu tarz sorularda karşılaşma noktalarını şöyle temsilen belirtin. A ile B'nin tam ortası şurası olsun. Karşılaştıkları nokta tam orta noktanın kırk kilometre ilerisindeymiş. Peki bu tarafta mı bu tarafta mı? A'daki araç daha hızlı olduğu için Bu daha çok yol alacaktır. Dolayısıyla karşılaştıkları nokta bu tarafta olacaktır. Şurayı da işaretleyelim. Burası da karşılaştıkları nokta olsun. K diyelim. Tam orta noktayla K arası kaç kilometreymiş? kırk kilometre. Arkadaşlar ben şuraya X dersem K B arasına, burası tam orta nokta olduğu için burası X artı kırk ise burası da ne olacaktır? X artı kırk olacaktır, değil mi? Şimdi gelelim denklemi kurmaya. Bunlar K noktasında karşılaşıyorlarsa o zaman A'daki aracın K'ya gelme süresiyle B'deki aracın K'ya gelme süresi aynı demektir. Bu durumda A'dakine göre denklem kuracak olursam X artı kırk artı kırk. Bakın K'ya kadar aldığı yolu yazdık. Eşittir V çarpı yani doksan çarpı zamana T diyorum. Ne olduğunu bilmiyorum henüz. Şimdi B'deki araca göre denklem kuruyorum. Aldığı yol nedir K'ya kadar? X sadece. Eşittir hız altmış çarpı T. Şimdi şu yukarıda X yerine altmış çarpı T yazıyorum. altmış çarpı T artı kırk artı kırk seksen eşittir doksan T oldu. altmış T'yi karşıya attım. otuz T eşittir seksen oldu. Buradan T eşittir sekiz bölü üç olarak bulunacaktır. Yani bunlar sekiz bölü üç saat sonra K noktasında karşılaşıyorlar. O halde B noktasındaki araç K'ya sekiz bölü üç saatte geliyorsa X eşittir. Yani şu denklemde T yerine sekiz bölü üç yazacağım arkadaşlar. altmış çarpı sekiz bölü üç. Buradan X eşittir yüz altmış kilometre olarak bulunacaktır. Şu arası yüz altmış kilometreymiş. Şöyle yazalım yukarıya. Burası o zaman ne olacaktır? X artı seksendi. X yüz altmıştı. O zaman tamamı iki yüz kırk kilometre olacak. Neyi soruyor bana? B'den hareket eden araç karşılaştıktan kaç saat sonra A'ya varır diyor. B'deki aracın ne kadar yolu kalıyor A'ya kadar karşılaşmadan sonra? iki yüz kırk kilometre. iki yüz kırk eşittir altmış çarpı T diyorum. Buradan T eşittir dört saat olarak bulunacaktır arkadaşlar A'ya varma süresi. on altıncı örnekte A ve B noktalarında bulunan iki araç birbirlerine doğru aynı anda hareket ediyorlar. İkisi de birbirinin başladığı noktaya vardığında hiç durmadan geri dönüyorlar ve ikinci karşılaşmaları A noktasından elli kilometre uzaklıkta oluyor. Buna göre A B kaç kilometredir? Karşılaştıkları noktayı temsilen gösterelim. Diyor ki A noktasından elli kilometre uzaklıkta karşılaşıyorlarmış. O halde şurayı işaretliyorum ben. Bu arası elli kilometre olacaktır. Şuraya da X diyorum. Yolun tamamı ne oldu? X artı elli. Şimdi A'daki aracın denklemini kuruyorum bakın. Önce her ikisi de ne yapıyormuş? Birbirlerinin başladığı noktaya varıyorlar. Yani A'daki araç B'ye gitti. Sonra geri döndü hiç durmadan. B'deki araçla nerede karşılaştı? Bu noktada. Buraya yine bu sefer de C diyelim. Peki A'daki araç ne kadar yol aldı? X artı elli yazalım. Artı bir de dönüşte X kadar yol aldı. Eşittir. Hızı nedir? dört V çarpı T diyorum. Zamanı bilmiyoruz. B'deki araç da önce A noktasına varıyor. Diğer aracın başladığı noktaya geliyor. Sonra geri döndüğünde nereye gelecek? C'ye gelecek. Tam burada A'daki araçla karşılaşıyor. Ne kadar yol aldı?
X artı elli artı bir de dönüşte elli kilometre aldı. Eşittir hızı üç V çarpı T. Arkadaşlar bu iki denklemi oranlıyorum. V T'ler yok oldu. Yukarısı iki x artı elli bölü aşağısı x artı yüz eşittir dört bölü üç. İçler dışlar yapıyorum. altı x artı yüz elli, dört x artı dört yüz. dört x'i buraya, yüz elliyi buraya atıyorum. iki x eşittir iki yüz elli olacaktır. Buradan x eşittir yüz yirmi beş kilometre olarak bulunacaktır. A B kaç kilometredir diyor. Burası yüz yirmi beş çıktı. Burası da elli idi. Topladık. yüz yetmiş beş kilometre olarak A B uzunluğu bulunacaktır. on yedinci örnekte A noktasında bulunan iki bisikletli yüz on kilometre uzunluktaki pistte aynı yönde ve aynı anda hareket ediyorlar. Hızı yirmi beş kilometre saat olan bisikletli B noktasına ulaşıp geri dönerek C noktasına geldiği anda hızı yirmi kilometre saat olan bisikletlinin C noktasına gelmesine otuz kilometre kalmış oluyor. Buna göre B C kaç kilometredir? Öncelikle arkadaşlar yavaş olan bisikletlinin geldiği son noktayı bir işaretleyelim. Hızlı olan B'ye gitti, C'ye geldi. Tam bu anda yavaş olan B'ye gitti, geri dönerken C'ye gelmesine ne kadar kaldı? otuz kilometre. Yani şuraya da bir harf verelim. K diyelim. C K arası otuz kilometre. Yolun tamamı yüz on kilometre. Ben şuraya X desem K B arasına. Geri kalan şu A C ne olacaktır? Yolun tamamından yüz ondan şu kısmı çıkarırım. Yani x artı otuz. Bu da ne yapıyor? seksen eksi x yapıyor. Demek ki şurası seksen eksi x kilometre A C arası. Şimdi her ikisinin denklemini yazalım. Hızlı olanla başlayalım. Hızlı olan ne kadar yol aldı? A'dan bir kere B'ye gitti. Sonra geri döndü, C'ye geldi. Toplamda ne kadar yol aldı arkadaşlar? Bir kere B'ye kadar gitti, yüz on kilometre aldı. Artı B'den geri döndü, C'ye geldi. O arası da ne kadar? X artı otuz. Eşittir. Hızı ne? yirmi beş çarpı zamana da t diyelim, bilmiyoruz. Yavaş olanı yazıyorum şimdi. A'dan bir kere B'ye gitti. Yani yolun tamamını aldı bu da. yüz on artı. Nereye kadar gelebildi? Hızlı olan tam C'ye geldiğinde bu K'ya gelebildi. Yani X kadar yol aldı dönüşte. Eşittir hızı yirmi çarpı zaman ne olacak? Bunun da T olacak. Çünkü bu C'ye geldiği anda bu da K'ya geliyor. Biz de K'ya göre denklemini kurduk. Dolayısıyla ikisinin de zamanı aynı olacak. Şimdi her iki denklemi oranlıyorum. Şu T'ler gitti. Burası X artı yüz kırk yaptı. Aşağısı da X artı yüz on eşittir. yirmi beşte yirmiyi sadeleştirirsem beşe dört kalıyor. beş bölü dört. İçler dışlar yaparsak dört x artı beş yüz altmış eşittir beş x artı beş yüz elli oldu. dört x'i buraya, beş yüz elliyi bu tarafa attım. X eşittir on kilometre olarak bulunacaktır. Bana B C kaç kilometredir diyor. Yani şu arayı x artı otuzu soruyor. X'i on bulduk. Demek ki toplamda kırk kilometreymiş B C arası. on sekizinci örnekte C noktasında bulunan iki araç aynı anda zıt yönde harekete başlıyorlar. A ve B noktalarına gelince geri dönerek Aynı hızda hareketlerine devam ediyorlar. A B yüz yetmiş kilometre ise bu iki aracın ilk karşılaşmaları C noktasının kaç kilometre uzağında olur? Arkadaşlar öncelikle karşılaşma noktalarını bir işaretleyelim. C noktasının kaç kilometre uzağında olur diyor bakın. Sağında mı solunda mı olacak onu tespit edelim. Hızlı olan araca odaklanın. Hızlı olan bu taraftan geldiği için C'nin sağ tarafında olacaktır bu karşılaşma. Yani şurayı işaretliyorum ve bu araya X diyorum. Bana bu X'i soruyor. Şimdi yola dikkat ederseniz C noktası tam orta nokta bakın. İki eşit parçaya bölmüş. Yolun tamamı yüz yetmiş kilometre. O zaman burası seksen beş, burası da tamamı seksen beş olacak. Ama ben şu kısma X dediğim için buraya ne kalacaktır? seksen beş eksi X kalacak. Şimdi yolu tespit ettik arkadaşlar. Parçaladık. Her bir parçasında bir isim bulduk. Tek bir değişkene bağlı olarak. Artık her bir hızın denklemini kurabiliriz. Hızlı olanla başlayalım. Bu ne kadar yol alıyor? Bir kere A'ya gitti. Sonra geri döndü. Nereye kadar gelecek? Şuraya bir isim verelim yine. K noktası diyelim karşılaşma noktasına. K noktasına kadar geldi arkadaşlar. Yola bakalım. seksen beş gitti. seksen beş artı X de geri döndü. O halde seksen beş artı seksen beş artı X eşittir. Hızı nedir? altmış. Süresine de T diyelim, aldığı yolu zamanı. Yavaş olana bakalım. C'den B'ye gitti. Ne kadar yol aldı? seksen beş. Yazalım onu. Artı B'den K'ya döndü geri. Ne kadar yol aldı? K ile B arası seksen beş eksi X eşittir. Hızı ne? kırk çarpı zaman yine T olacaktır. Karşılaşma noktalarında ikisi de aynı zamanda gelmiş olacaktır. Şimdi bu denklemde de her iki tarafı yine oranlıyorum. Şu sıfırlar, T'ler gitti. Bunlar sadeleşti. üçe iki oldu. Burası yüz yetmiş artı X bölü yüz yetmiş eksi X eşittir üç bölü iki oldu. İçler dışlar yaparsak iki çarpı yüz yetmiş eksi iki x eşittir üç çarpı yüz yetmiş eksi üç x. iki çarpı yüz yetmişi buraya alıyorum. Eksi üç x'i buraya alıyorum. Burası artı x oldu. Bu arada şurada bir hata fark ettim. iki çarpı artı x artı iki x olacak. Dolayısıyla eksi üç x'i buraya atınca burası beş x olacak arkadaşlar. Şimdi üç tane yüz yetmişten iki tane yüz yetmiş çıkarırsam bir tane yüz yetmiş kalır. Dolayısıyla burası yüz yetmiş oldu. Her tarafı beşe bölersek x eşittir otuz dört gelecektir arkadaşlar. E, x neydi? Karşılaştıkları noktanın C'ye olan uzaklığı. Bana da zaten onu soruyor. Demek ki C'den otuz dört kilometre uzaklıkta karşılaşıyorlarmış. on dokuzuncu örnekte C ve D noktalarından aynı anda zıt yönde hareket eden araçlar A ve B noktalarına ulaşınca hiç durmadan geri dönüp aynı hızda hareket ediyorlar ve başlangıçtan altı saat sonra karşılaşıyorlar. Buna göre C D kaç kilometredir? Bir kere arkadaşlar yol yüz yirmi kilometre, buradaki aracın hızı altmış kilometre. Bunun A'ya gelme süresi nedir? Buradan buraya yüz yirmi bölü altmıştan iki saatte gelir değil mi? Bunun hızı kırk kilometre, yol seksen kilometre. Bunun D'den B'ye gelmesi seksen bölü kırktan iki saat. iki saatte bu buraya, iki saatte bu buraya geliyor. Aynı anda harekete başladıkları için aynı zaman diliminde bunlar buraya ulaşacaktır. Dolayısıyla iki saat bunların buraya gelmesiyle geçiyor. O zaman tam A ve B Noktalarına bunlar geldiği zaman geriye kalan süremiz ne olacak? altı saat sonra nerede karşılaştığını soruyor ya bana. Geriye dört saatimiz kalacaktır. Bu noktadan sonra bu bu tarafa, bu da bu tarafa hareket etmeye başlayacak. Yani birbirlerine doğru zıt yönde gelecekler. Bu durumda denklemde hızlarını ne yapacağım bunların? Toplayacağım. Yolumuz ne? Şuraya x diyorum. X artı yüz yirmi artı seksen iki yüz eşittir. Hızlarımızı topluyoruz. kırk artı altmış yüz çarpı zamanımız ne olacak? dört olacak. altı değil. Dikkat edelim. Buradan x artı iki yüz eşittir dört yüzden x eşittir iki yüz kilometre olarak bulunacaktır. Bana zaten C D'yi soruyordu. Yani x'i. Dolayısıyla cevap iki yüz kilometre olacak. yirminci örnekte Kemal iş yerinden on yedi sıfır sıfırda çıkıp saat on yedi otuzdaki metroya tam vaktinde yetişmek için üç kilometre saat hızla yürümeye başlıyor. on dakika sonra telefonunu iş yerinde unuttuğunu fark edip geri dönüyor. Buna göre Kemal on yedi kırktaki metroya yetişmek için hızını kaç kilometre artırmalıdır? Arkadaşlar burada bir hata var. Ben bunu P D F'te düzeltirim. Burada da düzelteyim. on yedi otuzdaki metroya ulaşmaya çalışıyor. En sonunda da on yedi kırktaki metroya diye sormuşuz. Burası otuz olacak. Onu düzeltelim. Bir kere zaman ne olacak? Arada otuz dakika var. Yani dakika üzerinden gidebiliriz. Ya da bir bölü iki saat diyerek saat üzerinden de gidebiliriz. Hızı bana kilometre cinsinden verdiği için. Ama arada on dakika gibi bir süreç var. O yüzden hızı dakikaya çevireceğim. Yani bir dakikada kaç metre yol alıyor bu eleman, ona bakalım. Saatte üç kilometre alıyormuş. Bir saat nedir? altmış dakika. altmış dakikada üç kilometre kaç metredir? üç bin metre yol alıyormuş. O zaman bir dakikada altmışa bölersek ne yapıyor? elli yapıyor. elli metre yol alıyormuş. Yani elli metre bölü dakika hızla hareket ediyor. Artık bu hıza göre hareket edeceğiz. Arkadaşlar on yedi sıfır sıfırda çıkıp on yedi otuzdaki metroya tam ulaşmak için bu kadar hızla gidiyorsa bu durumda x diyelim o aradaki mesafeye. X eşittir hızımız elli çarpı zamanımız otuz. Buradan x eşittir bin beş yüz metre gelecektir. Demek ki iş yeriyle metro arası bin beş yüz metre diyebiliriz. Peki ne yapıyor? on dakika yürüdü. Ne kadar yürümüş oldu? elli metre bölü dakika hızla gidiyordu. X eşittir. Buna da x bir diyelim. on çarpı elliden beş yüz metre yürüdü arkadaşlar. beş yüz metre yürüdükten sonra telefonunu unuttuğunu fark ediyor ve geri dönüyor. Yani şöyle düşünün. Burası Ali'nin bulunduğu iş yeri. Burası da metro. Ali iş yerinden çıktı. beş yüz metre yürüdü. Yani şurası beş yüz metre. Yolun tamamı ne? bin beş yüz metre. Tam bu noktada Ali geri dönüyor. Şimdi dikkat edin. Geri dönünce ne kadar yol gidecek? beş yüz metre geri gidecek değil mi?
Ve İş yerinden telefonunu aldı çıktı. Tabii o süreci biz ihmal ediyoruz burada. İş yerinden çıktı, metroya tekrar bin beş yüz metre yürüyecek değil mi? Yani toplamda ne kadar yol oluyor? beş yüz artı bin beş yüzden iki bin metre yol alacak bu eleman. Hızını saatte kaç kilometre artırmalıdır diye soruyor. Önce metre cinsinden bir bulalım. iki bin eşittir V çarpı zaman ne oldu? on yedi otuzdaki metroya yetişmeye çalışacak. on dakika geçti. Ne kadar süre kaldı? Saat on yedi sıfır sıfırdı. Saat on yedi on oldu. yirmi dakika zamanı var arkadaşlar tam bu noktadayken. Yani bu yolu yirmi dakikada almak zorunda. Buradan V eşittir yüz metre bölü dakika olarak hızı bulunacaktır. Normalde elli metre bölü dakika hızla gidiyordu. yüz metre bölü dakika hıza çıkarması lazım. Yani elli metre bölü dakikalık bir artış gerekiyor. E elli metre bölü dakika kilometre olarak neye karşılık geliyordu? üç kilometre saate karşılık geliyordu. O zaman saatteki hızını üç kilometre artırmalıdır diyoruz. Bir sonraki videomuzda hız problemlerine devam edeceğiz. Kendinize iyi bakın.